Evet arkadaşlar merhaba. Bir adet Y yedi iki bin on dokuz cihaz geldi servisimize. Cihazda ekran değişimi de geldi. Bir sürpriz çıktı arkadaşlar. Bakın cihazın <coughs> ara filmi görüyorsunuz yanmış. Bir tane kafası gidik arkadaşlar. Bir tanesi gitmiş. E şimdi bu cihazda ya ses çıkmayabilir ya mikrofon çalışmayabilir. Şarjlar çalışır çünkü sağ sol. Aa, burada ne olabilir başka? Yani mikrofonunu etkileyebilir. Bakın şurada. Şu ayak bir tanesi yok. Sağ ve sol şarj olduğu için şarjı etkilemez. Ya ba-, şey etkileyebilir. Ee, dışarıya veren sesi etkiler. Başka da mikrofon konuşmasını etkileyebilir arkadaşlar. Şimdi diyelim ki elinizde de, e, film yok. Ne yapacaksınız? Abi eğer ki kırık ekranları atmıyorsanız şuradaki ara filmin aynısı arkadaşlar kırık ekrandan sağlayabilirsiniz. Şimdi gelelim. Buradaki arkadaşlar film neden yanmış onu da söyleyeyim. E, yüksek voltaj gelmiş arkadaşlar, cihaza bir şeyler olmuş. Cihazın filmin orasını yakmış arkadaşlar. Şimdi film tamiri nasıl yaparız? <coughs> Evet. Şimdi arkadaşlar bakın havyeyi de kullanmayı bilirseniz bu işi yaparsınız arkadaşlar. Bu havya, bakın şimdi havyeyi ben ucunu kullanmayacağım. Film tamiri yaparken havyanın şu kısmını kullanabilirsiniz. Bir adet güzel bir cımbız ihtiyacınız var. Şimdi öncelikle sağlam olan ekran konnektörünü yerinden çıkaralım. Bakın sadece ıs-, ısıtıcının yani üzerine koydum, ısıtıcı diyorum şey. Havyanın üstüne koydum. Aldım. Bakın bir, bir tane, e, plastik eritmedim, görüyor musunuz? Bak tek attım. Tamam, bu zaten çöptü arkadaşlar. Ama işimize yaradı mı? Yaradı. Şimdi de bozuk konnektörü, yani ucu kırık olan konnektörü çıkartıyoruz.
Yanmış olan konnektörü çıkarıyoruz. Bitti. Bitti gitti. Şimdi gerekli temizliği, konnektör üzerindeki gerekli temizliği yapalım. Evet. <clears throat> Şimdi burada arkadaşlar ben şey kullanacağım. Ee, ne derler ona? Sıvı lehim kullanacağım arkadaşlar. Bu şekilde az bir şey sıvı lehim alıyorum. Ve eski lehimlerin hepsini arkadaşlar sıvı lehimle canlandırıyorum. Ufaktan bir temizlik yapalım. Evet, şimdi arkadaşlar eski aldığımız <clears throat> az bir şey bir flux alalım şuna tekrardan. Flux'ı sürelim.
Evet, şimdi hurda ekranın konnektörünü düzgün bir şekilde yerleştiriyoruz. <coughs> Bakın yine aynı yöntemle evet, filmi film diyorum, konnektörü taktık arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz aa ne kadar basitmiş. E, tabii ki de basit arkadaşım. Bakın bu YouTube teknik servis için yani bir veli nimet arkadaşlar. <clears throat> Bir ufaktan bir kontrol yapalım. Oturmayan, oynayan ayak var mı diye. Evet, yok. Şimdi bir de temizliğimizi tekrardan yapalım. Bak. Abi al sana cillop. Gördün mü?
Evet, şimdi testimizi yapalım. Hani yaptık da ya olmadıysa diyen arkadaşlar, ya işte yaptı da biz çalıştığını görmedik diyenler olmasın diye denemesini yapalım da sonra laf söylemesinler. M olan arkadaşlar mainboard kısmı taktık, cuk diye oturdu. Taktık, cuk diye oturdu. <clears throat> Taktık arkadaşlar. Ekran filmimizi takmamışız. Evet arkadaşlar. <coughs> Evet, gördüğünüz gibi cihazımızın konnektör işleminin onarımı tamamlandı. Ufaktan bir test yapalım. Cihazımızı bir açalım. Evet arkadaşlar. Herkese geçmiş olsun. Cihazının, cihazımızın film onarım işlemini gerçekleştirdik. Ee, yerimiz İstanbul Avcılar Esenyurt bölgesine yakınız. Varsa yaptırmak istediğiniz bir ürün, teknik destek almak isterseniz WhatsApp'tan iletişime geçebilirsiniz. Herkese geçmiş olsun.